Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle bir konuşma yapacağım. Gerçekten biraz heyecanlıyım ama öyle gözükmüyorum. Şimdi şu gördüğünüz şu şeyi çıkartayım arkadaşlar. Kılıfını öyle rahat görün çünkü şey ben de rahat göreyim diye kameradan zaten. Şöyle şuradaki şu televizyonu çevirelim. Şuradaki gördüğünüz PlayStation 4'ün oynanılıyor biliyorsunuz. GTA 3 oynuyorum ben bundan. Şey oynuyorum. Gördüğünüz gibi şurada kablosu da var. Bağlı. Arkadaşlar yani ben ya PlayStation 4 Pro alacağım ya da almayacağım. Neden? Çünkü Ayaz arasında çok oyun böldüğümüz oluyor. Bilgisayar aç falan diyorsunuz ama PlayStation'dan hala istiyor arkadaşlar. Derseniz tabi, yanlış söyledim onu. Bilgisayar aç derseniz tabi. Yine de şey yapıyor. Bilmiyorum yani. Ben de şimdi ne yapayım dedim. İşte şimdi o tamirdeydim. iPhone 7 annem bana verecek. Onu 5000 liraya satacağım. 5000 liraya sattıktan sonra sattım ya. Babam da bana eşit olarak bir tane şey veriyor. 5000 lira daha. Eşitti etti 10.000 arkadaşlar. 4500'e düşür. 5500. Onunla da giderim iPhone 8 Plus alırım, tamam mı? Ondan sonra iş bitti. Yok, daha bitmedi diyorsunuz. Evet, doğru bildiniz. Niye? Bu televizyonda Ayaz oynuyor. Diğer televizyonda da ben oynuyorum. Aynı şekilde. Şu an şimdi annem çağırıyor. Efendim anne. En üst kattayım. Video çekiyorum. Tamam. Arkadaşlar videoyu sona ermek üzerindeyim. Gördüğünüz gibi konuşmamızı yapmadık. Ama her zamanki olduğu gibi <laughs> ben de çağırıyor. Bye. Gerçekten ama alırım söz mü değil mi bilmiyorum. Babamla dükkanı satarım. Sağlam evet. Ödüm kopardınız. Arkadaşlar bay bay. Kamera yüzleşmiyor. Neyse bay bay.